Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte PKXD oynuyoruz ve arkadaşlar bugün PKXD'ye yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben bunu biraz daha sonradan çekiyorum arkadaşlar. Çünkü bugün bir işim çıktı. O yüzden giremedim o oyuna arkadaşlar. Ve şimdi yeni güncellemeye bakacağız arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Ve arkadaşlar yeni zırhlar gelmiş. Onu da görünce çok mutlu oldum arkadaşlar. Hemen müziğini kısıyorum birazcık. Evet. Şu anda yükleniyor ve geldi. XD bir şey diyor. Bakın burada adminin hikayesi var. Neyse bunlara daha sonra bakarız. Ve arkadaşlar etkinlik bileti var. Gördüğünüz gibi bir sürü. Ama premiumluk ne varmış? Aa, premiumda yokmuş. Aa, bu kıyafeti hiç sevmedim. <laughs> Hiç sevmedim. Ve arkadaşlar burada sonunda bir arkadaşlar gördüğünüz gibi burada değişik bir sürpriz kutu var. Ve arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel. Böyle yazılım gibi ve ilk şeyimiz burada arkadaşlar, sürpriz kutumuz. Şimdi arkadaşlar hemen alalım. Ve hemen zırhlara bakacağım arkadaşlar. Aa, dönüşmedi. Ay bu bug'ı hiç sevmiyorum. Ha, dönüştü. Aldım. Ve arkadaşlar içinden iki elmas çıktı. Ve arkadaşlar burada adminin kayıp olduğunu söylüyor. Eksik diyor. Eksik, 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 eksik ve admin fotoğrafı var. Şimdi bu robot ne diyormuş bakalım. Duydun mu? Admin kaybolmuş. Burada bir şaşırma emojisi. Neler olduğunu öğrenmek gerek. Fakat bir an önce onu kurtarmak da istiyorum ben de. Ne yapacağımı bilmiyorum. Berbat bir durumda dağılalım mı? Sen koşup admin bulmalarına yardım et. Ben de burada gelecek olan haberleri bekleyeyim. Olur mu? Ya ben <laughs> beklesem ya. Ve arkadaşlar burada da bir robot var. Bu ne yapıyor? Ne? Anlamadım. An dedektör. Dünyadaki saklı olan anı parçaları bul. Uzak, yakın. Reklamlıymış arkadaşlar. Buna daha sonra bakarız. Şimdi hemen zırhlara bakalım. Oo, çok pahalı. 3 liradan. Ben bunları niye alayım 3 liraya ya? Dedektör ne yapacağım? Etkinlik bileti 13 lira. Bence gayet ucuz.
Oh my god. Bu ne? Ben buna niye 118 lira vereyim? Ben saf mıyım ya? Evet. Aha. 2500 tane şeymiş. Emoji jeton. Bakın. Ve bu da paralıymış arkadaşlar. 29 lira. Niye verebilirim? Wow. Admin zırhını 19 liraya satıyorlarmış. Alamam arkadaşlar. Ben buna niye vereyim 19 lira? Kaç liraymış? 28, 29 liraymış. Yanlış okumuşum. Wow! Bunu kesin alıyoruz arkadaşlar. Nef zırhını 4500 emojiye ve kedi zırhını 3500 şeye alabiliyorsunuz. Bunu kesin alırız. Alırız. Zırhlara bunlar gelmiş arkadaşlar. Ama diğerleri elmas. Aa, zırhlar bölümüne bunlar da eklenmiş. Bunları artık her zaman alabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel ama şunları kesin alırız. Yani alabilirsek. Bakın yeni jeton şeyleri de gelmiş. En pahalısı 4000 olan. Bunlar da zaten paralı ve paketler yenilenmiş galiba. Ha, yeni bir paket gelmiş şöyle arkadaşlar. Böyle bir paket yoktu. Neyse, şu an çok şey yaptık. Şimdi arkadaşlar şuradan okuyalım şurayı. Güncellediğin için teşekkürler. X'de arşi okuyamadım. Archis bize PKXD hakkında yeni bir şey söylemeye geliyor. Admin kayıp ve onu bulmamız gerekiyor. Bunun PKXD'nin geçmişiyle bir ilgisi var gibi görünüyor. Ana ağacı. Aramalara yardımcı olmak için bilimci ana ağacını oluşturdu. Bu büyüyen ve anı parçalarını veren bir ağaç. Ana parçaları. Demek bunlar jeton, gülümseyen jeton falan dediğim anı parçasıymış. Parçaları yani. Etkinlik mağazasında eşya almak... Ay niye ben hiç okuyamıyorum? Eşya satın almak için anı parçalarını kullanabilirsin. Anı parçaları ile birlikte admin geçmişindeki anıları kilidi açabilirsin. Bu şekilde admin nerede olduğunu öğrenebilirsin. Anı yarışı. Bakın burada bir sürü şeyler var. Ay, ev özelleştirme şalım. Bunu çok merak ettim. Anı yarışı. Aramaya katılmanın daha fazla anı parçası almanın eğlenceli bir yolu. Anı yarışını oynamayı unutma. Tamam.
Yeni ev özelleştirme şablonu. Bu ev sisteminde yeni bir ön özleştirme butonu eklendi. Artık tüm evini tek tıkla dekore edebilirsin. Ne ya? Dur arkadaşlar, merak ettim. Hemen evimize gidiyoruz. Evet arkadaşlar, benim evimden aynısı var. Şu kral benim evime biri dokunmuş zannettim ya, korktum. Ay şunu da satın alayım. Satın alayım. Al yani. Aldık arkadaşlar. Ve ana ağacımız burada. Bir sonraki hasat sınırı alalım bari bir tane ya. Bu kadar az mı? Bir iki. Ve arkadaşlar 633 like olmuşuz. Şimdi evimize girelim arkadaşlar. Çok merak ediyorum o tuşu. Valla evimi sıfırlamasın. Dur ya, oyundan. Ha, şuraya basıyoruz. Nerede göremiyorum şu an. Vallahi çok korkuyorum arkadaşlar. Çünkü evim giderse. Aa, nerede hani? Neyse arkadaşlar, daha sonra bakarız. Oh, Allah'tan evime bir şey olmadı. Neyse. Şimdi oyunumuzun yeni emojiler de gelmiş. Ve arkadaşlar yeni emojileri de göstereyim. Bu arada çok şaşırdım. Admin gülüyor. Bu da gülüyor. Bu da Nimda mı? Buralar bir şeyler gelmemiş. Aha, robotlar bir şeyler yapıyor belli. Yok. Gerek yok. Gel sen. Şuraya, bu kıyafet mi? Ha, kıyafet. Kıyafet alabilirsiniz bu arada buradan arkadaşlar. Ay şuna bayıldım. Çok güzelmiş. Ve bakalım ama pahalı yani. Pahalıya mı satıyor PKXD? Baksanıza, bu ne? Ne diyor? Merhaba, burası XD Arf'ın etkinlik mağazası. Biliyoruz. Bu aradaki etkinlik eşyalarını satın almak için anı parçalarını kullanabilirsin. Ne kadar çok anı parçası kullanırsa admin bulmak için admin geçmişinde anıları o kadar çabuk açarsın. Neden mağazada neler olduğuna bir bakmıyorsun? Oynayarak henüz satın almaya eşyaların kilidini açabilirsin. Tamam. Bunlar gereksiz.
Wow. Arkadaşlar bu ücretsizmiş. Bunu ücretsiz olarak alabilirsiniz. Duvar kağıdı çok güzel. Film salonu yaparsak arkadaşlar kesinlikle bundan alın. Çok güzel. Bu ne? Çok merak ettim. Wow. Bunlar da arkadaşlar kilitli. <gasps> Arkadaşlar evlere de bir şey olmuş. Bunlar bende var. Aa evet. Bunlar arkadaşlar aslında nerede çıkıyor biliyor musunuz? Disco evinde çıkıyor da uzay evinin şeyleri. Aa ben burada Hello Kitty var mı? Oyun yapmışlar. Hey. Aa bunlar da var. Arkadaşlar ben bunları küçükken çok almak istiyordum. Yani daha PKX'e yeni başlarken. Üf ya ama çıktı şimdi. Ya. Aha. Arkadaşlar bunların hepsini alabilirim. Çünkü bu en güzel güncellemelerden ama benim en sevdiğim eskiden yer çekimi güncellemesiydi. O yüzden yer çekimi güncellemesindeki şeyleri alabilirim. Ve arkadaşlar şuraya bakıyorum diye hiç şey gelmemiş. Mi diyecektim, bunlar gelmiş. Bakalım. Buraya bir güncelleme gelmemiş ama şunlar gelmiş sadece. Ve arkadaşlar havaya bakar mısınız ya? Böyle bir yazılım gibi bir şey olmuş. Admin evi de çok güzel. Kim bilir kaç liraya satıyorlardır. Bakayım. Admin evi 46 lira. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar ev çok güzel gerçekten de. Evet sıradaki admin yarışmanın başına katılmak istiyorum. Neyse arkadaşlar şuraları da göstereyim. Son bir ana yarışı oynayalım. Çok güzel. Bununla çok uyumlu, o yüzden bunu kullanacağım arkadaşlar da çok güzel. Yeni çıkartmalar keşfedilecek çok sır var. Kuş sesi mi çıktı ya? Aha yeni pet gelmiş mi diye bakalım ve yeni güncellemenin Aa buradan da geçiliyor. Çok güzel olmuş. Yeni güncellemenin ikinci sürpriz kutusunu buldum arkadaşlar. Bu kitap ne ya? Buna da bakacağız arkadaşlar. Ay küçücük bir değdi mi? Heh, aldık. Bu 35 tane gülümseyen neydi bu? Unuttum. Neyse buraya bakalım. Zap.
Açılmıyor ama. Açılmıyor. Neden? Ha. Admin bir rüya görmüş. Galiba korkuyla uyanmış, kabus görmüş. Sonra burada Nimda var. Nimda'ya mı anlatıyor rüyasını? Anlamadım orayı. Ve arkadaşlar galiba rüyasında bu güncellemeyi görmüş. Bakın şöyle bir robotu görmüş. Onlar da düşünüyor. Sonra admini çekmiş bu değişik bir şey. Nimda da buna şaşırmış. Sonra herkes admini aramış. Sonra biri böyle bir şey yapmış. Biri mi adam mı? Sonra bunu anlamadım. Evet. Küçük bir gösterim yapmışlar. Ve yeni sürpriz kutu olarak da bu gelmiş galiba. Wow. Çok güzel. Gerçekten. Bu nasıl? Çok merak ediyorum. Neyse. Arkadaşlar maalesef bu zırhları alamayacağım. Çok pahalıydı. Bakın. Nimda zırhı. Normal Nimda zırhını alabilirim ama. Belki. Çünkü Nimda zırhı da güzel. 19 liraymış. Ama bunlar çok pahalı. Büyük nedir onu anlamadım. Arkadaşlar yanlışlıkla oraya bastım ama orayı kestim. Çünkü bilgiler bir anda gözüktü. Gözükmesini istemiyorum maalesef. Ay burada kaldım. Ve arkadaşlar bugünlük güncellememiz buraya kadardı arkadaşlar. Wow. Ay içine girilmiyor. Ya karşı ben. Ve arkadaşlar maalesef yarışı oynayamadık da. Ha şu başlayan ne gidelim o zaman. Şununla gideceğiz. Ben buna girmiyorum. Bakalım ne varmış arkadaşlar. He. Bir sonraki yarış için. Aha çok iyi. Wow. Ama bunları kullanabiliyorlar. 15 tane istiyormuş. Bunun için de 15. Bunun için. Tamam, biz bunu alıyoruz arkadaşlar bunu.
Alalım arkadaşlar. Aldım. Yani kiraladım. Wow, çok güzel. Aa, bende kaldı. Arkası müthiş. Bak bak bak. Arkadaşlar bunu elmasım yetince bunu kesinlikle alacağım. Çok hızlı gidiyor gerçekten. Epey hızlı gidiyor ama. Bakın böyle zıplıyor. Pıt pıt pıt. Böyle de şey var, böyle gidiyor. Böyle de hızlı. Woo, süper hız. Bakalım gidiyor mu buradan buraya. Woo. Eyvah, çarptık. Ama arkadaşlar şimdi ben niye bekliyorum? Kaç lira? Kaç? Yarış devam ediyor. Biz de biliyoruz da anlamadık. Şimdi 15 tane şeyime de yazık olacak. Aa, çıkılmıyor. Şu çarpıya da basamam arkadaşlar. Basmaktan korkuyorum. Hem bekle. Aracı kaybeder. İptal. Arkasına arkadaşlar çok güzel bırakıyor. Neyse arkadaşlar, başka bir bölümde yaparım artık. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Sence admin'e ne oldu? Bay bay.